Gök, bu yıldızlar, bu galaksiler, gezegenler neden, neyden bu evren, neyden bu dünya, neden ben, neden sen, neden biz sorgula. Hele bir sor lan bir neden ben varım, nereden geldim ve neden bir insanım, nasıl oldum, nasıl olduk, nasıl oluyor, nasıl anlam kattık, nasıl doluyor bu kafa, neye tapınıyor, hayat kimi kayırıyor, hasat ne doyuruyor, hesap anlasak anlatıp her şeyi kavrasak da lan. Anlamak mı yasak olabilir ama sadece bir yanıtı yok, bir sürü cevap var, koş git yanıt ara. Peşine düş mutlaka kanıt ara, ruhunu demle hep yakıt ara lan, kalbini tut ve de buna tanık ara. Hadi nefesini gör ve de git sanat ara, sorgula sorgula atomları, ışık hızını düşün ve de git kanat ara sonra. Uç uçabildiğin kadar, uçabildiğin kadar uç, uçabildiğin kadar uç, bırak kendini.